Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi yedi Mayıs Cuma Bursa At Yarışı vereceğim. Arkadaşlar Bursa'ya geçmeden evvel kısaca bir Ankara analizlerine bakalım. Birinci atlı yani kolay bir şekilde misli misli yakalayan arkadaşlarımız olmuş. Tebrik eder, hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. İkinci altılı yanımızda beşte kaldı arkadaşlar. dokuz numara Fujisan geldi. Sizlere önerdik. dört numara Jetrefel Banko dedik. Aldrazi'ye geldi, önerdik. beş numara geldi, önerdik. beş numara Altı Banko dedim. beş numara Tatlı Uçar geldi. yedi numara Yiğit Kardeş Altı Banko dedim. Yiğit Kardeş geldi yedi numara. üç numara King Fury geldi. Sizlere önerdik. üç numara Lanner'ın da geldi. Sizlere önerdik. Burası dokuz numara Rise of the District geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Hemen yerine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Bursa'da gün üzerinde sekiz koşulu bir program vardır. Saat iki buçukta birinci koşuyla dörtlü ganyan, saat üç buçukta üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Biz üçüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat üç buçukta üçüncü koşuyla altılı ganyan başlar. Handikap on beş, dört yaş Araplar iki bin iki yüz metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım iki numara Ünlü Yer. Daha sonra bir numara Kızılcapınar. Arkadaşlar orta çocuklar için bu iki at yeterlidir. iki bir. Bir oynayan arkadaşlarımız sekiz numara Cüda, üç numara Balın Gülü, altı numara Rüzgar Soy, beş numara Prenses Toşur ve dört numara Acar Suyu değerlendirebilir.
Saat dörtte dördüncü koşu. Altılayan ikinci ayağıdır. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kum. Arkadaşlar en korktuğum ayak bu ayaktır. Buraya biraz fazla at önereceğim. İki tane banko adayımız var arkadaşlar. Buraya fazla at önereceğim arkadaşlar. Buraya ilk atım beş numara Şintay. Daha sonra on bir numara Baba Bütün. üç numara Canım Erim. bir numara Demir Dalga. iki numara Fıstıkçan. yedi numarayla Eküldür. on numara Nerinoğlu. dokuz numara Gençberk. dört numara Haber. sekiz numara Oğlum Yaman. on üç numara Hasık Ağa ve altı numara çok yakın diyeceğim arkadaşlar. beş, on bir, üç, bir, iki, on, dokuz, dört, sekiz, on üç, altı. Saat dört buçukta beşinci koşu. Altılayan üçlü ayağıdır. Şartlı dört. dört ve yukarı İngilizler. bin sekiz yüz metre çim. Burada dört numara Petruccelli Cemal Pasula Banko diyeceğim. dört numara Petruccelli Banko'dur. Saat beşte altıncı koşu. Altılı ayağının dördüncü ayağıdır. Handikap on yedi. dört ve yukarı İngilizler. bin dokuz yüz metre kum. Burada altı numara Zirkon diyeceğim. Mehmet Kaya'yla. altı numara Zirkon Banko diyeceğim arkadaşlar. Saat beş buçukta yedinci koşu. Şartlı bir. iki yaşlı İngilizler. bir metre kum. Burada dokuz tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bassın diyelim arkadaşlar. Burada ilk atım altı numara Tekin Kurt. Daha sonra dört numara Master Classman. bir numara Kantarus. beş numara Speed Honor. sekiz numara Gelsen Kırcen. üç numara Lightbringer ve dokuz numara Life is Life.
Saat altıda sekizinci koşu. Altılı yanın son ayağıdır. Şartlı üç, dört yaş Araplar, bin iki yüz metre çim. Burada yer altın dört numara Gülağa. Daha sonra bir numara Big Boss. altı numara Kafa Kral. iki numara Arkatan. Arkadaşlar dört, bir, altı, iki orta ölçekli kural için yeterlidir. Bir oyun arkadaşlarımız sekiz numara A sayfa, on iki numara Yakup Beyli ve üç numara Baskit'i değerlendirebilir. Adamı beş numara Arasaga var. beş numara Arasaga arkadaşlar kupon yüksek tutacak da yani büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Arasaga ve yedi numara Turaç Bey'i değerlendirebilir. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Yani orta ölçekli kural için dört bir altı iki'dik arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz, on iki, üç, beş, yedi değerlendirebilir. Arkadaşlar benim bu sözlerine değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparız arkadaşlar. Sonraya toplamda sekiz tay önerdim arkadaşlar. Pardon dokuz tay. Orta ölçekli kural için dört taydı. dört bir altı iki. Büyük oynayan arkadaşlarımız sekiz, on iki, üç, beş, yedi değerlendirebilirdik. Ve altı, dört, bir, beş, sekiz, üç, dokuz dedi. altı numara Zirkon Banko'du. dört numara Petrocelli Banko'du. Buraya toplam on tane önerdim arkadaşlar. beş, on bir, üç, bir, iki, on, dokuz, dört, sekiz, on üç, altı, iki, dört, altı, sekiz, on bir tane önerdik. Buraya bir iki orta ölçekli kural için yeterlidik. Bir oynayan arkadaşlarımız dört, beş, altı, sekiz, üçü değerlendirebilirdik. Arkadaşlar benim Bursa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuzaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden not almaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar diler.